Sadece düştüğün için kemiğin biraz zedelenmiş gibi düşün.
Ben buradan çıkamadığım için.
O zaman hızlıca çıkmanın yolunu bulsanız iyi edersiniz. Yoksa aileniz için hep arkada kalan ve uzaktan bakan biri olarak kalacaksınız.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Orhun Hira'nın yeniden Yekta'yla olmaması için elinden geleni yapacak, Yekta'nın ona karşı tavırlarının değişmediğini sürece Sahra için bile bu durumu kabullenemeyecek, ama Yekta Sahra'nın duygularını kullanacak ve Hira ve Orhun'u bu süreçte oldukça zorlayacak, öte yandan Afife ise Yekta'nın Hira'ya yaptıklarını asla onaylamayacak, onun kalbini kazanması için uğraşacak, Gürbüz Ece'nin terk edildiğini görünce Elif'in yaşadığını öğrenmesi ortalığı karıştıracak, Aziz görevi tehlikeye girecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.